Beni gör. Gör beni, beni gör, beni gör, beni gör, beni gör. Devam et önüne. Sağlı çıkıyorsun hazır. Çık sağlı. 45'lerle Ferik 5'ler hazır. Vur Ferik 5'ine. Vur sollu 70 60'ını.
Çektim anasını.
Vur 60'ını sollu. Vur 70'ini de. Z tekle bana. Tekle.
Birlediğim dolu.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Beni alın.
Geri gel. Sek açsana.
Açık.
Kan düştü mü? Düşmedi diyor.
Sırada kaydırın işi. Relax. Bir alt alın.
Vazgeçi altı alıyoruz.
Aynen. 75'lere bas. Yürü benimle. Devam et önüne.
Bana da bir artı ağacı atarsın ya Defne. Price'ta.
Bak dörtlü çok güzel hadi.
Atıyorum.
Bekliyorum hadi. Yürü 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 direkt.
Öldü dörtlü.
Gel sağ tepe. Sağ tepe direkt sağ tepeye. Düşüyor onlar bak. Bak gel. Gel sağ tepeye gel gel gel. Direkt çıkıyorsun tepeye. Çık tepeye. Tepeye çık. Çık tepeye benimle. Hemen şuradan yürüyorum.
Kafan.
Hazır vur önüne.
Birledim ben.
Vur önüne vur.
Ben almadım.
Onu aldım.
Tamam.
Kürdeyim.
Bu 45'ine kadar.
Şimdi aldım bir 10K ben.
Restore sil.
Çift ranger var.
960 alayım.
Sil
Restore sil.
Restore'yi seri sil.
restore.
Seri sil. Seri sil. Restore. Seri sil.
Seri sil.
Onu aldım.
Bir 10k kaldırın. Yetmeyecek. Bir 10k tamam. Kaldım Richie'yi.
Restore sil.
Gel kafama göre.
Sil restore'yi.
75'ine falan bas.
Çok döndüm.
Relax'ın bir.
Arkan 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 arkan.
Bak arka geliyor. Su tarafı. Hazır.
Aldım ben bir 10. Ben aldım, ben aldım.
Onu aldım.
Aa, yetişmedi.
Oo, yemedi.
2'yi aldım ama
Kaldırabilirsin kanka.
Yok sarmıyor burada.
Ölmediysen kaldırabilirsin. Beni kaldırabilirsin.
Ölmedim. Şey burada ama. Ha.
Big Father. Kaldır. Onu da kaldırabilirsin. Hiç problem değil.
Kaldırdım kankam.
Al bizi savaş.
Evrivan'ı kaldırdı. Burak'ı kaldırdı. Al Burak.
En sağdan geliyor bak questler.
Hadi. Burak al.
Aldım Hakkı'yı.
Geldi questler.
Richie'yi aldım.
Hakkı sus. Geri gel.
Kanka ben de bir koş. Ben de koş. W'leri tut bana. Hazır. Dönüyorsun Quest'lere. Dön Quest'lere. Kulün sol tarafına 60'lar uzat hazır. Devam et devam et. Sür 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 sür
onu aldım.
User disconnected from your channel.
sür sür. Sür sağ geç şunu hemen. Bize tek yap küçülmüşü tek yap.
Birlediğim doluydu. Evet
Kürdeyim.
Tekle birliği.
öldü.
Sağdaki bir daha hazır küçülmüşü.
Price dolu.
10'da kal.
Birledim. Süperliydi o bak.
18'de ona 18'de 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 18 at yürü. 18 at yürü.
Kürdeyim.
Soldan devam et. Sol en sol geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel. Dönüyorsun tekrardan. Dön şimdi. Dön tekrardan kafamdan. W tut bana. Tozu bas. Çiftle. Yürü önüne çift 70 hazır.
Çektim manalarını.
Devam et.
Basamaz.
Vur. Vur. Vur çift. İki parti.
Price'ı doluydu.
Onu aldım.
İki parti. Geri gel geri gel geri gel.
Restore sil.
Beni kaldır kanka. Birimizi kaldır. Birden birleştirdiler ya. Arada kaldık bak orada.
<clears throat> Çek Hakkı.
Siri kalk.
İçin geldi.
Tamlatın presler tamlat.
Quest geldi için.
Topla hemen.
Onu aldım.
Al adamını.
Relax'ın bir.
Topla yürü önüne. Yürü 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 yürü. Kapışmanın üzerine yürü. Devam et önüne. Devam et solla hazır. 70'lerle ağacı uzat. Vur. Vur 70 60. Seri bas. Vur 60'ını da. Gel gel hemen.
Kür aldım.
Gel geri geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel. Geri gel. W tut bana. Durma. Dön şimdi tekrardan arkana. Dön arkana yürü. En sol düştü bak iki ağacın arası. Tam karşın. Devam et önüne. Devam et. Beyaz kanatlara devam et. Devam et devam et. İçlerinden geçip vuruyorsun. Geç içlerinden 60'lar uzat hazır. Vur 60'ını. Uzatarak vur.
Aldım onu.
En sağ geldi.
Gel sollu.
Bıraktım.
Sollu bak.
En sağ geldi.
Sollu 70'lerle. Sollu 70'lerle hazır. Uzat vur.
Aldım onu. Restore sil.
Tek vur. Sür üstlerine. Dörtlüye doğru gel benimle.
Sil.
W tut bana.
Geldi bir daha.
W tut.
Bak sondalar.
W tut bak. Görmüyorum. Beni görmüyorsunuz. Kafamı gördünüz mü? İki parti hazır. Vur. Vur kafana. Kafana vur. Hadi.
Aldım onu.
Ben aldım ki.
Kanka biraz daha takip ederseniz beni.
Restore sil. Sil.
Tamamlatın, ben alacağım sizi. Tamamlat. Hemen buff'ları at.
Aldım onu. Ay.
Seri al buraya. Seri al. Gelen arkasına baksın bak. Gelen arkasına baksın. Durma durma durma. Koşmaya devam et. Koşmaya devam et. 3 parti var. Koşmaya devam et. Beni bir tur çekin. Ben de öyle görünüyorum. Çek beni bir tur.
Aldım ben.
Dön şimdi arkana. Girişte. Küçül hatta. Küçül. Varsa küçülmen bas.
C bas tekle şunu ya. Birledim bak. Parazitli. Hadi aga.
Yürü önüne. Tekle. Devam et benimle.
Arle
Defo SS aldım.
Arka süper.
sağından düşüyor bak, arkan düştü.
Arkadan iki arkana biraz hazır. Dön bas.
Onu aldım. Restore sil. Restore sil.
Bu 45'ine kadar. 45'ine kadar vur. Beni çekersiniz. Al beni.
Onu aldım.
Aldım ben, elleme.
Gel soldan körü verdim.
Ervan'ı da aldım.
Hemen 30 at. 30 at.
Birlediğim de onu.
Restore sil.
Leri 30 at bak. Leri 30 at.
Ben bir 10 aldım.
Leri 30 at. Leri 30 at.
Sil.
Defne bırak.
Leri 30 at. Bırakma leri 30'u. At
Sil
Kafana
Defne'yi aldım onu.
45'ini.
restore.
bir tur da mana çektim.
At leri 45'lerini.
Vuramayacak.
At leri 45'ini hazır. Vur şimdi onu.
Aldım onu.
Vur 70 60 vur. 45'ine bas. İkinci 45'ine de bas. İkinci 45'ine de bas.
Aldım 2'yi.
Kürdeyim.
Bas ikinci 45'ine de.
960 da geldi.
Bir Z tek yap.
Restore sil.
Z tekle, Z tekle, Z
Burak tekini aldım.
Sil restore.
tekle, Z tekle, Z tekle, Z tekle.
Gate attı yalı.
W tut bana. Öldüler. Get atmadılar. Bak önünde iki parti var.
Bana taksici bastım zınk düşer ha.
Küçülük gel. Küçülük gel. Gel benimle küçül küçül.
Basmadın mı sen?
Bak önün iki parti hadi.
Yok.
Hadi hadi önüne iki. Önüne biraz hazır. Çiftle. Vur. Görmüyorlar. Görmüyorlar. Yürü üstlerine. Yürü yürü hazır.
Onu aldım.
Vur şimdi her şeyini vur. Boşalt her şeyini bak. Her şeyini.
Restore sil.
960 aldım.
Bas 45'ine kadar.
Restore sil.
2.45'te bas oraya. 2.45'te bas. Bas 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 bas.
Bir adam düşmedi lan oradan.
Tamam attı ya.
Ha.
Allah'ım yarabbim. Gel benimle. Vuramadınız mı orada? Bana buff atsana.
Karşıma şey.
Tam önüm bir daha topluyor.
Ekranın başka yeri.
Vurduk.
Abi biraz daha hızlı bak. Biraz arkada kalmayın. Yürü benimle.
Her yerden geliyorlar ama.
Sağına Z tek düşüyor. Tek 3 pres sağda. Topluyor bak. Sağa topluyor hazır. Vur sağa topla yere vur.
Birlediğim de olmadı. 2 mage dolu oradan.
Tek vur. Tek vur oraya. Tek vur. Bize tek çevir hemen. Bize tek çevir. Gel sollu suya. Kulenin solundan sollu. Beni gör. Beni gör. Hadi hadi hadi. Biraz seni.
Su tarafını gör bende. Bekle. Yapış kuleye, kuleye yapış, kuleye yapış bekle. Arkanı gördün mü? İki ağacın arası. Birbirler geliyor. Küçül.
Bana çekeceğim.
Bekle. Küçül.
Solu da var Hakkı.
Çık geri, çık geri, çık geri, çık geri.
Solun da var.
4 parti oldu. Çık, çık. Çık. Çiftleme var mı? Çabuk söyle.
Var.
Var.
Çiftle. Arkaya tek atmış. Hazır. Dön. Vur birbirlere. Vur 2 atmış oraya.
Aldım onu. Restore sil.
Biraz daha seri atak yapın. Geri gel, geri gel, geri gel. Tavnat. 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 Savaş toplu buraya seri.
Ben süperliydim. Bana bir günde atarsın Defne.
4 numarayı da undi atarsın.
Seri topla. Sol bak, giriş su tarafı. Sol suyu gör. Yürü sol suya. Küçülmüşlere devam et. 45'ler lazer. Vur 45'ine. Vur 70 60'ına. Seri bas.
Aldım onu. Restore sil.
Seri bas. İkinci 45'ini de bas. Çek beni.
Sil.
Bir tur geri çık. Çık geri.
Burak çek. Öldüm ben.
Kitim.
Durma.
Nereye geldi?
10 aldım.
Durma, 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 durma.
Alamıyorum.
Gate'leyin. Gate'le, gate'le. Priest'leri tavana çek.
Şimdi aldım.
Gate'le.
Aldım topu.
Tamam aldım savaş ben seni. Rahat oyna. Topla buraya.
Önün topluyor abi.
Arkan topluyor.
Tavna, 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 tavna.
Aldım bir on, attı onu.
Arada kaldık. Bekle bir tur.
Yok atmadı.
Çok arada kaldık ya. Her yer duman var. Savaş hazır mısın?
Anlamadım.
Al adamını. Seri TP yap buraya. Çok seri yap hadi. Çekilen tek birden dönüyorsun su tarafına bak arka. Quest tarafına. Hazır. Yürü quest tarafına 60'lar uzat.
10.
Vur. Vur yola vur. 70'ini de vur. Hemen geri gel.
Aynen.
Gel geri geri gel geri gel geri. Tepeye çık tepeye çık tepeye çık tepeye çık tepeye çık. Durma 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 durma. Çok kalabalık durma.
Kimin beni aldım.
Aldım ben Nevir'i.
Bir tur bekleyin.
Buff'ları at hemen. Gel kafama. Şuraya yapış bak. Şuraya yapış, yapış şuraya şuraya yapış. W tut bana. Çabuk tut. Bas tozları altı iniyorsun. Bekle. Bekle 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 bekle. Şimdi düş altına. 70'lerle hazır. Vur. Tek vur 45 bas.
Aldım 10.
Tam basma 45'ini gel soluma.
960.
Bak küçül.
Onu bıraktım.
Tam önüm var. Küçül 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 küçül. Dörtlüğe doğru.
Kürdeyim.
60'larla sağla hazır. Çık. Meşlere doğru çık. Hazır kafana vur. Kafana vur. Kafana vur. Vur kafana. Kafana vur.
Onu aldım. Bıraktım.
Z tek çevir hemen kafamdan gelsin ama. Suya gelsin. Parti başkanı.
Kürdeyim.
Parti başkanı bırakma. Parti başkanı. Kolere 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 kolere.
Bir on aldım.
Aldım.
Saftan bırakma.
Almadım.
Saftan
Ben de
Almadım.
bırakma.
aldım.
Kör verdim kafana.
Şimdi aldım 10K'yı.
Restore sil.
At bir 45 kafana.
Almadım.
Vur 70'ini.
Şimdi aldım.
Vur 70'ini. 45
Bir
Kafana atak kırmanı
de bas.
restore.
saldım.
Hakkı çıkar beni öldür.
Sil.
Tamam, bas 45'ini de. Gel geri. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. W tut bana. Bana W tut.
Kürdeyim.
Atla şu Matador'dan. Tamam gel. Bekliyorum bir tur hadi. Kanka benim sesim geç mi geliyor size anlamıyorum ki. Bende ping mi var ya? Bas 75'lere.
Matador ölüyor ondan sonra diyorsunuz.
75'lere bas. Ben de anlamadım ya. Gelsene bak gel benimle. W tut bana. Yürü. Biraz sağa solu tarif etmem lazım size. Yürü.
Yürü. Öndeki kavuşma su tarafını gör. Kurel tarafına. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Gerisi kaçıyor. Arkalıyor bak.
Devam et. Devam et. Düz devam et, düz devam et.
Çok güzel.
Ağaçları gördünüz mü?
Geri gel.
Bak ağaçları gördünüz mü?
Gel.
Devam et önüne. Küçül hatta. Küçül, küçül en sağ dibe yanaş su tarafına.
Arkan topladı Burak. Arkan geliyor Hakkı.
Dön arkana, küçülmüşler hazır. Quest tarafına dön.
Aldım onu.
70'lerle vur.
Çektim manalarını.
Vur 70 60. Seri bas. Biraz daha 10 erken.
Abi 10.
Kaldır kanka, kaldır.
Öldü mü?
Kalk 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 kalk.
Burada burada adam ya.
Ha tamam, kalktım.
Aldım boz.
Al adamını. Seri al. Seri al, seri al, seri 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 seri. Topla. Çık geri. Tam dön quest tarafına. Quest tarafına dön, dön, dön. Tamam öldü onlar, gel. Gel gel gel. Arka kapıya doğru. Arka kapıya doğru yürü. Devam et arka kapıya doğru. Ben oynattım CC'yi. Devam et. Düz devam et önüne.
SS almam lazım.
Düz devam et. Devam et. Sol ağaca bırak orayı, bırak orayı.
Vurdur abi.
Sağ geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Sağdan sivriler.
Küçül geri gel. Küçül, küçül geri gel, küçül geri gel.
Clifton.
Tozu bas çiftle. Durma, hiçbir şey için durma. Durma. Dur, dön şimdi arkana 60'larla hazır. Bivillere doğru. Yürü, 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 yürü. Yürü, 60'larla hazır.
En sağ.
En sağ hazır.
Sesim yok.
Vur. Tek vur, tek vur, tek vur.
Aldım onu.
45 bas.
Restore sil.
Sür üstlerine 70'lerle.
Sil.
Çek beni.
Kitim.
Aldım.
Çek beni. Gitme, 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 gitme. Gitme.
Bir aldım.
Gel geri. Dön tekrardan. Dön tekrardan arka kapıya doğru dön. Yürü. Yürü, yürü, yürü. 70'lerle sağla hazır.
Mele girdi onlara, mele girdi.
Vur. Vur 60'ını uzatarak sağla. Sür üstlerine 70'lerle tek numara. Yürü. 70'lerle hazır. Uzat. Melenin önüne doğru uzatıyorsun. Hazır. Toplayacak o. Gel gel gel. Gel toplayacak. Topluyor bak. Direkt koş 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 koş. Topla direkt koş. Hazır.
Çünkü keser bunları bizi.
Gel geri gel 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 gel.
Sol.
Quest toplamı.
Gel geri. Solda geliyor, geri gel. Arada kalacağız. Durma. Durma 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 durma.
Sağ tepe gördün mü?
Durma kanka, durma. Durma. Durma.
Döndüler, dön.
Gel sağ tepeye şimdi. Bekle burada. Bekle burada, bekle. Arkanı gör, geldiğimiz yer. Geldiğimiz yöne aç numaranı, bekle. Koş şimdi dizmaylara. Koş dizmaylara. Önü küçülmüşlere koş. 45'ler hazır. Vur Ferit peşine. Post üzerine sür.
Aldım onu.
Abi. Sür üstüne sür sür 60'lar hazır.
Kürdeyim.
Vur.
Price süperliydi.
Tek vur 60'ını. Tek vur 60'ını. Hemen tek yap.
Restore sil.
Z tek yap. Z tek yap. Z tek yap. Bir daha Z tek. Bir daha Z tek.
Aldım ben 10K'yı.
Onu aldım.
Gitme gitme gitme. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel.
Restore sil.
Bırakıyorum onu.
Alttan aldım. Vazgözü aldım.
Richie'yi aldım. Evreyi aldım. Gel kafama. Toplan. Gel geri. Geri gel. Geri gel. Ortaya gördünüz mü? Questler. Bas 70'lere. En solda düştü.
Tepede düş.
En solda düştü. Durma. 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 Dön bas yapacağız arkaya. Hazırlan. 60'larla hazır. Dön bas. Hemen bas geri gel.
Alma.
Durma. Oy Allah yedirmiyor bile ya. Kanka bas.